Pembe şuradan vur böyle bak dümdüz.
Hayatta vuramam.
Vurursun. Bak çok uzak tutma sakın. Tam biraz abi kendini konumlandırsana, gelsene bana doğru.
Böyle mi?
Aşkım topu görmeye çalış.
Ha.
Ama iyi vuruyor, beyaz attı.
Şimdi beyazı istediği yere koyabiliyor değil mi?
Çık çık.
Aşkım bak.
Nasıl vuramadım ya?
Bak
Görünmüyor ya.
Sen
sen şeyi yap bak. Sen şu tutmadığın için burası oynuyor.
Nereye sert vurman gerekiyor?
Şuna bak. Şurayı sen şöyle yapıyorsun. Şey yazıyor bak. Böyle hafif kayıyor. Eldiven yok aslında. Eldiven yok.
Çok beyaz dümdüz vuracaksın.
Görüyor musun? Benimki düz gidiyor mesela.
Dümdüz gidecek.
Hafif.
Şuraya çarptırma yeter.
Ben böyle yapıyorum abi. Bana daha rahat. Tam şu ortasına. Böyle daha iyi.
Sen
Ya Furkan şunun soluna sert vur da girsin pembe ya.
Mesela tam geldi ama.
Ya. Tamam düzler bizim. Şuraya koysana. Şurada daha iyi. Sıra kimde bizim? Işıl bak. Benim dediğim ya bak. Şuradan gel bak. Tam aynen tam topun şurası.
Şu köşeye vurmam gerekiyor.
Dersin buraya çarpar.
Bak, tam şurasına vuracağım.
Sen çok geriden geliyorsun bir de. Şöyle geliyor. Çok geriden geliyor.
Bak.
Nasıl ne gerek?
Burası şurası kayacak.
Işıl. Şurayı sert vur bir kere. Şurayı sert vur.
Ben buradaki kontrolü yapamıyorum. İyiymiş.
Evet sert vur. Tam ortasına. <laughs> Tam ortasına. Bak çık göstereyim sana.
Açtım bak.
Şöyle yapıyorlar. Şöyle tutuyor elini.
Yasla
Kıstırmalı tokan var mı yanında?
Nasıl oğlum? Abiye vur gitsin mi abi?
Şuna değil mi?
Aynen tam ortasına vurmaya çalış. Gidecek mi abi?
Vuramam.
Bak şuraya tam destek.
Abi senin motor nöron çalışmıyor mu?
Çalışmıyor herhalde.
Bak şunu bir sal. Şu parmağını çok sıkıyorsun.
Şunu biraz öne al abi.
Şöyle.
Tamam ben de aynı yapıyorum. Niye gülüyorsunuz?
O aynısı değil.
Sen aynısını yapmıyor.
Aynısı.
Tamam oğlum bu değil mi sizin yaptığınız ya?
Anladın? Anladın mı?
E tamam aynı oldu işte.
Burası serbest biraz.
Aynı değil mi? Baş parmak bir şey var.
Aynı değil. Bak buradan destek.
Oğlum aynı. Öyle sen şöyle ki beraber.
Hayır, hayır. Bak şurada.
Tamam oğlum o da böyle yapıyor.
Ama böyle hareket ediyor.
Yok oğlum yok öyle.
Sen ama şurası koydum. Evet. Sadece evet.
Tamam ha. Abi
Hayır işte. Aynen. Ben de mi sıra?
Aa. Geliyorum.
O kadar uzun değilim.
Abi şurasına vur. Hafif değsin yeter.
Kanka ben şurası.
Değsin yeter.
Bak parmak. Şuraya vuracağım.
Elde git ya.
Nereye? Şuraya. Bak topu boş ver. Yavaş bir şekilde şuraya.
Yavaş bir şekilde bir de.
Şuraya.
Bak sen güzel tutuyorsun onu.
Yavaş. Şuraya düş. Şuraya.
Oraya nasıl vuracağım? Bir de yavaş diyorsun.
Buraya.
Değil mi sıra? Yok la.
Artık kapatıyorum videoyu.
Evet.
İşte neyse devam et.